Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 150 lira. Pamuklu nevresim takımı, 165 lira. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 999 lira. Duvara monteli katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, 50 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 110 lira. 13 parça tencere set, granit kaplamalı, 699 lira. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Lal Bade 24'lü karışık bardak seti, toplam 219 lira. Porselen 7'li standlı baharat takımı, 320 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Şafır çift camlı midi fırın, 50 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1850 lira. 5 bölmeli sunum tabak, 110 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. 6 parça döküm granit sahan seti, 320 lira. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. 56 parça 12 kişilik yemek takımı, 1250 lira fiyatı. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 360 lira. 2 parça desenli ve baskılı banyo halısı, 100 lira. Dekoratif aynalı duvar saati, 50 cm çapında arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Kili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, 110 lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, 34 lira. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 90 lira. Altılı pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 195 lira. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. Alüminyum döküm tava, 20 santim boyutunda, 115 lira. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 80 lira. Altılı mutfak bıçak seti, toplam 150 lira. 2 adet 1 litre kapasiteli porselen yağdanlık, 120 lira fiyatı.
Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyatı. İkili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Yapay küçük Japon bahar dalı ağacı, 80 santim boyutunda, 75 lira. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 125 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, 29 lira fiyatı. İzolasyonlu piknik çantası, 95 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 245 lira fiyatı. Üçlü el havlusu seti, 70 lira. Lavgire altılı çerezlik kase takımı, toplam 50 lira. Nakoka tanesi el örgü ipi, tanesi 16 lira. Beyaz mutfak masası takımı, toplam 2499 lira. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, 90 lira fiyatı. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam 32 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 700 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 280 lira. 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, toplam 350 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Lava döküm tencere, 24 santim boyutunda, 320 lira fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 260 lira. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 480 lira fiyatı. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 20 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 695 lira fiyatı. Süzgeçli kare kase, 4 litre kapasiteli, 35 lira. 2 katlı banyo düzenleyici organizer, 86 lira fiyatı.
Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 130 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Güral porselen 18 parça yemek takımı, 1299 lira fiyatı. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. Erzak malzeme dolabı, 200 lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 260 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam 80 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, 45 lira fiyatı. Çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. Kırmızı kokine çiçeği seti, 90 lira fiyatı. Dikdörtgen ızgara tavası, 26'ya 32 santim boyutunda, 230 lira fiyatı. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. 12 parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam 130 lira. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı. 6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 95 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. Askılı raf düzenleyici sepet, 50 lira fiyatı. Karaca standı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Ayaklı kek standı, 65 lira fiyatı. Lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 400 lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, 180 lira fiyatı. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Maya kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi 50 lira. Altılı porselen kahve fincan seti, 110 lira fiyatı. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, 110 lira fiyatı. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam 440 lira fiyatı.
6 adet mutfak saklama kabı seti, toplam 40 lira. Altılı mutfak bıçak seti, toplam 150 lira. Eşofman 6 kadın, 89 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ayarlı ahşap kamp masası, piknik masası, 250 lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Granit sarma tenceresi, 26 santim boyutunda, 350 lira. Emaye gözleme tavası, 30 santim boyutunda, 120 lira. Kupa ve fincan askılığı standı, 45 lira. 12 parça çerçeve görüntülü MDF tablo seti, 160 lira fiyatı. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 360 lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik kare yemek takımı, 590 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 320 lira fiyatı. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 399 lira fiyatı. Ayaklı kek standı, 65 lira fiyatı. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira. Meyve desenli kase, tanesi 30 lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 99 lira. Tefal yuvarlak fırın kabı, 24 santim boyutlarında, 110 lira. İkili oval fırın kabı, 75 lira. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, 110 lira. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. Tefal markası ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 370 lira fiyatı. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. Philips ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 595 lira fiyatı. 14 parça 6 kişilik cam ikram servis sunum seti, 265 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Tatlı sunum bardağı altılı seti, 70 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Granit derin tencere, 32 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. Fiyam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira.
Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 150 lira.